Kripto para esasında Ocak 2009'da Satoshi Nakamoto denilen, kim olduğu veyahut da kimler olduğu bilinmeyen bir grup tarafından yayınlanan bir bildiri vardı. Şey hakkında, böyle bir sistemin nasıl işlemesi gerektiği hakkında ve onunla beraber başlayan bir bilgisayar problemi esasında. Bunun üzerine ilk kripto para, Bitcoin dediğiniz o zamanlarda ortaya çıktı. Başta yani daha bundan bir 2013'e kadar filan 16 tane filan cryptocurrency denilen paralardan var iken bugün 5000'in üstünde kripto para var ortalıkta gezinen ve piyasa değeri 2 trilyon doların üstünde olan bir piyasa ve bunun %50'sinden fazlası da Bitcoin denilen para. Şimdi bu nedir? Esasında para değil bu. Bu kripto kağıtların, özellikle Bitcoin'un da yürürlüğe girmesi, miktarının artması bir matematiksel problemi, matematiksel değil de esasında piyango gibi bir hadiseyi bilgisayar ortamında yapabilmek. Yani lotoda ne oluyor? Siz bir takım rakamlar yazıyorsunuz, tahmin ediyorsunuz bir sistemden çıkacak rakam nedir diye. Onu doğru çıkarsanız, doğru çıkartabilirseniz loto size bir takım paralar veriyor, kazandım diyorsunuz. Bitcoin'un temelde hesabı aynı. Sade Bitcoin'un amacı bilgisayar sisteminin aklında olan bir rakamı ya tamamen veyahut da en yakın gelecek bir şekilde tahmin edebilmek. Onu yaptığınız vakit o problem çözülmüş sayılıyor ve size belirli miktarda Bitcoin veriliyor. O ne demek? Sizin hesabınıza bir yerde Ahmet Aykaç'ın 10 tane Bitcoin'i vardır diye yazılıyor. Bitcoin'in arkasında yatan maden, yani onu bulma sistemi bilgisayar kafasında 16 hanelik bir heksadesimal rakam tutar kafasında.
Bitcoin madencilerin işi de o rakamın ne olduğunu bulmak. Binlerce bilgisayar birbirine bağlı olarak çalışır ve bilgisayarın kafasında tuttuğu o gizli rakamı bulmaya ve en yakın gelmeye çalışır. En yakın gelene bulundu sayıldığı vakit belirli miktarda Bitcoin kazanır. Zaman geçtikçe ve Bitcoin sayıları azaldıkça bu iş daha zorlaşır ve üstelik daha zorlaştığı gibi kazanabildiğiniz Bitcoin sayısı da mükafatı da azalır. İlk zamanlarda bu başladığı vakit rakamı bulduğunuz vakit size 50 Bitcoin veriyordu. 4 yılda bir o azalarak gider. Bugün 6,5 Bitcoin veriyor kazanırsanız, onu bulabilirsiniz o rakamı. Bitcoin'ler böylece tedavüle giriyor. Paranın bir takım fonksiyonları var. Dediğim gibi alışveriş yapar, değerlerinizi, servetinizi para olarak saklayabilirsiniz, mukayese kurar filan falan. Bitcoin'in şu andaki esas görevi alışveriş yapmak için kullanılan bir para olmaması. Yani kullanılıyor ama çok az. Yani dünyadaki yapılan günlük transaksiyonların kale alınmayacak kadar azı yapıyor. Buna mukabil çok önemli bir yatırım aracı. Servetinizi o şekilde tutabilecek bir yatırım aracı. Esas işlev olan piyasadaki likidite miktarını etkileyen bir tırnak içerisinde alışveriş aracı değil. Yatırım aracı. Dolayısıyla parasal otoritelerin veyahut da finansal piyasaları regülatörleri nezdinde herhangi bir hisse senedinden veyahut da bonodan filan falan çok da değişik olmayan bir şey. Sahtekarlık yapılmıyor. Şöyle diyeyim, miktarı üzerinde veyahut da zilliyeti üzerinde sahtekarlık yapılabilmesi son derece zor bir alet. Yani sahte para basabilirsiniz istiyorsanız. Yakalanırsınız ama basabilirsiniz. Hatta sahte hisse senedi de basarsınız. Sahte bono da çıkartırsınız piyasaya. Sahte bitcoin çıkaramazsınız. Sahte bitcoin çıkarabilmek için o blockchain denilen milyonlarca transaksiyonun yapıldığı şeyin %50'sinden fazlasını kontrol edebiliyor olmanız lazım. Dolayısıyla dediğim gibi devletin fazla heyecanlanmamasının şimdiye kadar sebebi bu. Sanırım normal bir takım yatırım araçlarını kontrol ettiği şekilde bunu da kontrol etme vakti geldi. Yani Her Allah'ın kulu çıkıp ben Bitcoin yatırımcısıyım, yatırımcı fon kurdum, yatırım yapacağım, bana paranızı verin dediği vakit yapamaması gerektiği ortaya çıktı. Thodex'in yaptığı gayri kanuni iş sahte Bitcoin basmak, sahte bilmem ne yapmak değil. İnsanlardan para toplamış Bitcoin'e yatırıyorum diye. Ondan sonra o paralarla ne yaptı? Belki de Bitcoin aldı ama insanların parasıyla ne yaptığı belli değil. Yani adam tutup ben size altın alayım dese idi, gene sahtekarlık yapabilirdi. Altın almazdı veyahut da aldım dediği altını almazdı. Paraları alıp başka işlere kullanırdı. Yani hakikaten normal, sıradan bir trader'ın yaptığı, yatırım uzmanıyım diyen adamın yaptığı bir sahtekarlık yapmış. O da sahtekarlık yapmışsa. Deseydi ki bana 1000 lira verin, ben koyun alacağım, süt imal edeceğim. Ondan sonra koyun almasaydı, parayı cebine <laughs> atıp gitseydi Bitcoin'den hiçbir farkı yoktu. Herhalde giderek artan, yani dediğim gibi 2 trilyonluk bir piyasa var orada ve giderek büyüyor. Şu anda 5000'in üzerinde kripto para var ortalıkta. Yani giderek artan bir pazar. Önem artan bir pazar. Dolayısıyla herhalde bu mali piyasaları denetlenmekle sorumlu kurumların oturup bu işi yapacak insanların kontrolünü, denetlenmesini, hatta belki de şey yapılmasını, belirli bir süreçten geçerek o işi yapmaya hak kazanmasını düzenlemesinde fayda var. Ama tekrar ediyorum, bu hadise Bitcoin olduğu yüzünden ortaya çıkan bir hadise değil. Bitcoin'de sahtekarlık yapmak, yani dediğim insanların parasını çalmak çok kolay değil.